Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir bilim videosuyla, yani mikrop videosuyla karşınızdayız mikroorganizmalar açısından. Biliyorsunuz arkadaşlar, virüsler bizi hep hasta eden varlıklar. Yani onu biliyoruz ama virüslerin sadece ya da bütün mikropların geneli sadece %1'i bizi hasta ediyor. Bugünse alacağımız bir virüs şeyi, yani virüs türü Ebola virüsü arkadaşlar. Hepinizin duyduğu gibi bir Ebola virüsü. Ebola virüsü bilgilerini vereceksek bildiğiniz gibi çok tehlikeli virüs, insanlar çok öldüren virüs. 1976 yılında Demokratik Kongo'da, Afrika'da keşfedilen virüs. Afrika'da keşfedildi. Genellikle arkadaşlar Ebola virüsü biliyorsunuz mikroskop altında çok garip bir şekli var. Normal virüslere nazaran. Ebola virüsü arkadaşlar keşfedildiğinde 1976'da insanlara bulaşmıyordu öteki yıllarda. Ebola virüsünü arkadaşlar bulaştıracak bir sürü şey var yani. İnsandan insana geçebilen virüs. Hayvanlardan, yarasadan ya da başka bir hayvan bir şey yediğinde insan Ebola virüsü bulaşıyor. Sadece bunlarda da kalmayıp arkadaşlar. Şöyle bir şey oluyor. Ebola virüsü tükürük, idrar, cinsi işte sperm yollarıyla beraber ya da herhangi bir sadece ufacık bir temasta bile Ebola virüsü bulaşabiliyor arkadaşlar. Çok fazla türü var Ebola'sının. Mesela Sudan Ebola'sı en öldürmeyenlerinden bir tanesi. Çin'de görülen Ebola virüs türleri insanlar için tehlike değil. Ama genellikle Güney Afrika'da var zaten, Orta Afrika'da ya da Batı Afrika'da oluyor. Bölgeleri Dünya Sağlık Örgütü çok şey yapıyor. En tehlikelisi önem veriyor. En tehlikelisi Zaire Ebola'sı biliyorsunuz. Dünyada en hızlı öldüren virüs arkadaşlar. Normal bir Ebola bayağı bir günde, birkaç ay içerisinde, 2 ay içerisinde size bulaşır. Ve bu Ebola virüsü size bulaştıktan sonra siz belirtilerini göstermediği için bütün herkese yayarsınız o virüsü ve binlerce insan ölür. Ama arkadaşlar Zaire Ebola'sı 72 saat içerisinde öldürüyor. En hızlı öldüren virüs. Ebola'nın belirtileri arasında arkadaşlar ateşiniz çıkıyor işte. Kusma efendim başı. İlk başta normal ateş gibi geliyor. Çok fena bir titremeden sonra kanlı kusmuklar, iç kanamalar, mükemmel bir organ yetmezliğinden hayatınızı kaybediyorsunuz. İlk başta aslında tanıdığında Marburg virüsü sanmışlar. Yani Marburg virüsü gibi bir teori vardı. Ama ondan sonra Ebola olduğu anlaşıldı. Çünkü ilk defa keşfediliyordu. İlk defa görülüyordu. Şu an Ebola virüsü benim bildiğim, yanlış olmasın ama 11.000 insan falan öldürdü. Çok da fazla bir insan sayısı değil arkadaşlar. Dediğim gibi çok tehlikeli virüs, her yerden sinsice bulaşabiliyor. Şu an başka yerde görülmedi. Yani normal Ebola'dan bahsediyorum. Batı Afrika, Güney Orta Afrika'da görüldü. Yani Ebola virüsü çok tehlikeli virüs dediğim gibi. Yani Ebola virüsü yok. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Ebola virüsünden korunmak için arkadaşlar genellikle ne yapmamız gerektiğini şey yapıyorlar. Ebola virüsünden korunmak için arkadaşlar genellikle yani korunması zor bir virüs. Çünkü illa bile bulaşıyor ve çok uzun sürede şey yapıyor. Yani kıyamet velata gibi bir şey yani, çok tehlikeli bir şey. Bütün özellik var. Ama erken teşhis edilirse Ebola virüsü iyileştirme vakaları varmış. Ama artık belirtiler göstermeye başladığında arkadaşlar ölüyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Yani kurtulma ihtimaliniz gerçekten erken teşhis edildiğinde var. O da zor bir şey. Yani Ebola virüsü çok iç kanamalarla beraber öldürüyor ve de çok acı bir ölüm. Yani dünyanın en acı ölümlerinden bir tanesi Ebola virüsten geçiyor arkadaşlar. Bu virüslerin arasında tabii ki de en kötü, tarihi boyunca en kötü olan virüslerden bir tanesi Ebola virüsüydü arkadaşlar. Şimdi Ebola virüsü hakkımızda böyle şeyler vardı. Peki arkadaşlar, Ebola virüsü Türkiye'ye gelirse ne olur? Öyle bir soru da ekleyeyim. Ebola virüsü Türkiye'ye gelirse cidden yani Türkiye nüfusunun yarısını öldürür. Ticaretlerden de geçtiği için ülke bir süre sonra arkadaşlar, ticaretten falan da geçtiği için bir süre sonra her yere bulaşır büyük ihtimalle. Global bir ülkeye bulaşınca yani güçlü ticareti mesela Mısır'a falan bulaşınca Ebola virüsü her yerden geçer, hasta eder. Ama arkadaşlar salgın hastalıkların, sadece virüslerin değil, bütün salgın hastalıkların geçiciliği vardır. Yani siz salgın hastalığına falan yakalandıysanız arkadaşlar ya da herkes böyle yakalandıysa bir süre sonra olur geçer. Ebola virüsü bir de şöyle bir özelliği var. Bir döneme geliyor. Bir dönem geliyor, insanları öldürüyor, bir daha kaçıyor, bir dönem bir daha geliyor. Yani en son Ebola salgını 2025 Nisan'da yaşanmış. Ocak'tan Şubat'tan şeye kadar, yani bundan birkaç ay öncesinde yaşanmış. Hani arkadaşlar sağlığınıza dikkat edin. Ebola virüsü böyle virüstü. Şu an bir tehlikeli bir durum yok. Dünya Sağlık Örgütü çok fena karantinaya alıyor her bölgeyi Batı Afrika'da. En çok yenmeye çalışıyor. HIV videosunda da bahsettiğim gibi. HIV videosunu bu arada izlemeyenler izlesin, videoyu biraz uzun tutuyorum. Ebola virüsü de arkadaşlar bu şekilde bir virüstü. Yani sağlığınıza dikkat edin. Genellikle Batı Afrika'da falan, Güney ülkede, Orta Afrika'da dolaşmıyorsanız Ebola virüsü size bulaşmaz zaten. Yani koruma alanı çok az dediğim gibi. Sadece erken test edilmesi gerekiyor. Sağlıklı kalın kendinize, yani şeyler. Sağlıklı kalın. Bay bay arkadaşlar. Ama unutmayın, virüslerin falan hepsi hasta etmezdir. Yani virüslerde şöyle bir not geçeyim arkadaşlar. Virüsler çok hızlı mutasyona uğrayan varlıkları biliyorsunuz. Hazır buradayken bir sonraki videolara bırakmayalım. Çok hızlı mutasyon uğrayan ve sizin odanızda ya da elinizde trilyonlarca yaşıyor bakın. Trilyon değil, trilyonlarca virüs ve bakteri, hatta farklı farklı organizmalar yaşıyor. Yani sadece virüs ve bakteri değil. Mantarlar yaşıyor, parazitler ya da başka varlıklar yaşıyor. Ama sadece %1 hasta ediyor dediğim gibi. Yani o yüzden çok bir şey gerek yok. Sağlığınıza dikkat edin yeter. Görüşürüz.